Merhabalar, ben Rıza Taşkınlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Duman'ın İçerim Ben Bu Akşam şarkısını öğreneceğiz. Bu şarkının ilk başta çaldığım gibi arpejli, akorlu, çok sesli olan versiyonunu, biraz daha kolay olan versiyonunu ve en sonda da tek sesli çalması çok daha kolay olan versiyonunu öğreneceğiz. Dilerseniz hemen başlayalım. Evet, başlamadan önce nota yazımı ile ilgili bir hatırlatma yapmak istiyorum. Sol tarafta gördüğünüz notalarda alt alta yazılı beyaz renkli olan notalar aynı anda vurulacak notaları gösteriyor. Yani gibi aynı anda tarama yapılacak notaları gösteriyor. Sarı olan renkteki notalarsa şarkının ana notaları. Yani beyaz renkli notaları görmeyerek sadece sarı notalara bakarak aslında tek sesli olan kolay halinde çalabilirsiniz. Ben yine de bunu dediğim gibi videonun sonuna doğru ilerleyen kısımlarında göstereceğim. Şimdi çok sesli olan versiyonu ile başlayabiliriz. 2, 4, 6, 2'ye parmaklarımızı koyup başlıyoruz. Aynı anda tarayıp tekrar yapıyorum. 2, 4, 6, 2. Aynı anda vuruyoruz bunlara.
Tekrar gösteriyorum. Burası kolay. 2, 4, 6, 2. Devam ediyorum. 2, 4, 6. Şimdi burada 2, 4, 6'yı vurduktan sonra şöyle yapıyoruz. 2, 4, 6. Yani 4, 6, 5, 3, 2, 4 yapacağız. Tekrar ediyorum. 2, 4, 6, 4, 6, 5, 3, 2, 4. 2, 4, 6. Tekrar ediyorum. Bu ilk başta biraz zor gelebilir ama zamanla buna alışırsınız bunu çalmaya. Çok zor değil. Son kez gösteriyorum. Devam ediyorum. Bu sefer 1, 3, 5 yapacağız. Yine çift çift devam ediyoruz. 1, 3, 5. Yani 1, 3, 2, 4, 3, 5. Tekrar gösteriyorum. Tekrar gösteriyorum. 1, 3, 5, 2, 4, 3, 5. Tekrar gösteriyorum. 1, 3, 5. Devam ediyorum. Bu dediğim gibi başta biraz zor gelebilir. Bunu izleyerek, çalışarak daha akıcı hale getirebilirsiniz. Yine 2, 4, 6, 2 başlıyoruz. 1, 3, 5 vuruyoruz. Dedikten sonra ne yaptım? 5, 3, 2, 4'ü gözüme kestirip, yani burayı hedefleyip öyle vuruyorum. Burada dikkat edeceğimiz bir nokta 5, 3, 2, 4 dedikten sonra 2, 4'ü bakın parmağımla susturup 2, 4, 6 ile aynı anda tekrar vuruyorum. Yani Susturdum. Şunları aynı anda vuruyorum. Yani şöyle yapmıyorum. Susturmadan vurmuyorum. Böyle değil, susturarak vuruyorum. Şimdi en baştan çok yavaş bir şekilde çalıyorum. Benim gösterdiğim kısımları biraz çalıştıysanız bu kısımda bana yavaş yavaş eşlik edebilirsiniz. 2, 4, 6 ve 2 ile başlıyoruz. Tekrar çalıyorum. Yine eşlik edebilirsiniz. Dikkat. Dikkat. Çift sesler geliyor. Evet, şarkının çok sesli kısmını bitiriyorum. Şimdi gelelim biraz daha kolay olan yine çok sesli ama aradaki çift sesler olmayan versiyonuna. Buna da başlayalım. Yine 2, 4, 6, 2 başlıyoruz. 2, 4, 6. Dikkat. Ne yaptım? Devam ediyorum. 2, 4, 6, 2. Bu aslında ilkine göre çok daha kolay. Tekrar çalıyorum. 2, 4, 6, 2 yine başlıyoruz. Bunda çift sesler yok. Ezgi tek ses üzerinden yürüyor. 2, 4, 6, 1, 3, 5, 2, 4, 6 geliyor. 1, 3, 5 geliyor.
Bakın bitirişi bir öncekiyle neredeyse aynı. Yine parmağımla durduruyorum ve yine 2, 4, 6 yapıyorum. Tekrar çalıyorum bunu. İyice anlaşılsın. 2, 4, 6, 2 başlıyoruz. 2, 4, 6, 1, 3, 5, 2, 4, 6 geliyor. 1, 3, 5 geliyor. Aynı anda. Bunu iki kere çalınca bu kısmı da bitirmiş oluyoruz. Şimdi gelelim hiç eşlik olmadan tek sesli en kolay haline çalıyorum. Gördüğünüz gibi bunu çalmak çok kolay. Hepsinde yaptığım parmağımla susturma hareketini bu tek sesi çaldığımda da yaptım. Yani tekrar çalıyorum bunu. Dilerseniz siz de eşlik edebilirsiniz. Bir daha çalıyorum. Dilerseniz bitirişe de böyle bir 2, 4, 6 akorunu ekleyebilirsiniz. Evet, böylece İçerim Ben Bu Akşam şarkısının 3 farklı halinin, zordan kolaya 3 farklı halini size göstermiş oldum. Kalimba çalmayla ilgili bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Bu eşlikli çalmak, yani çok sesli çalmak size biraz zor gelebilir. Bunu vazgeçip ben tek sesli çalsam da olur diyebilirsiniz. Yani Böyle çalmayı tercih edebilirsiniz. Fakat benim özellikle size tavsiyem mutlaka kendinizi çok sesli çalmaya alıştırın. Evet, ilk başlarda biraz zor gelebilir, zorlanabilirsiniz. Hatta sizi bıktırabilir. Ama yılmayıp devam edin. Gün be gün, gün be gün geliştiğini göreceksiniz bu durumu. Ve bu çalgıyı çalmak çok sesli çalarak çok daha keyifli bir hale gelecek. Çünkü tek sesli çalmak ve çok sesli çalmak arasında çok fark var. Yani bir şu var, bir de şu var. Çok sesli çalarak bu çalgının tadı, bu enstrümanın tadı çok daha lezzetli oluyor. Tek sesli çalın şarkıyı ama çok sesli çalmaya mutlaka gayret edin ve kendinizi bu yönde geliştirin diye bir kardeşiniz olarak size bir tavsiye vermek isterim. Evet, böylelikle bu dersin sonuna geldik. Yorumlarınızı, görüşlerinizi lütfen yorum kısmına yazın. Derste anlaşılmayan kısımlar olabilir. Benim anlatamadığım, eksik bıraktığım, tam açıklayamadığım yerler olabilir. Bunları bana yorum kısmından sorabilirsiniz. Aynı zamanda beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Instagram'dan da bana sorularınızı iletebilirsiniz. Buradan oraya gelen kardeşlerime çok detaylı yine cevap veriyorum DM üzerinden. Videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Kenardaki zil tuşuna basın ki bir sonraki gelecek videolardan haberiniz olsun. Başka bir şarkıda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.